Yapraklar dökülür bu ağaçtan Ayrılık vakti gelince Kaplanır her taraf Bir hüzün örtüsüyle Üç ay yaz tutar her bir ağaç Bahar gelir ardından Ama o örtü kalkmaz Sen gelmedikçe Kuşlar cıvılamaz Çiçekler açmaz Bahara inat yeşermez hiçbir yere Güneşin ışığı ulaşamaz bir yere Isınmaz kalbim Senin gülüşün olmadıkça gözlerindeki ışıltıdan mahrum kalınca. Yüreğimdeki kömür harlanmaz senin ateşin olmadıkça. Kalbim bir çare, soğuk ve yalnız. Evinin önündeki kaldırımda bekliyorum. Bekliyorum ki görüp de hatırlama için beni. Evet, aradan epey bir vakit geçti ama hiç olmazsa nasıl sevdiğimi hatırlarsın belki diye bekliyorum. Bahar rüzgarı sırtımı okşuyorum. Saçlarımı dağıttığı için özür diliyor adeta. Savrulan saçlarım gözlerimi kapatıyor. Ama sen karanlığın içerisinde bir yıldız gibi parlıyorsun. Her şey siyah. Sen beyaz. İlk göz göze geldiğimiz andaki gibi aynı ihtirasla kavuşmak istiyor bedenim bedenine. Senden özgü bir neden yok. Kalbimi vücudumdan taşırım. Belki de serin bir yaz akşamı uzun ve sabırlı bekleyiş bir anlama kavuşur aklında. Ama bil ki ben bekliyorum evinin önündeki kaldırımda.